Selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Şehir hastanemizi ilimize, ülkemize, insanlığa hayırlı eyle. Çalışanları her türlü kötülükten emin ve muhafaza eyle.
Ya Allah, Bismillah.
Sağlık Bakanlığı'nın planlamasında.
Bu hastanenin sözünü Sayın Cumhurbaşkanımız Amasya'ya gelerek bizzat kendisi vermişti. Dolayısıyla o sözün yerine geldiğini görmekten büyük mutluluk duyuyoruz. İki tür siyasetçi var değerli kardeşlerim. Bazı siyasetçiler görüyorsunuz, televizyonlardan da izliyorsunuz. Seçim öncesi verdikleri sözü seçim sonrası hatırlamayan siyasetçiler var. Unutanlar var. Böyle bir anlayış var. Bir de sözünün eri siyasetçiler var. Söylediğini yapan, yapamayacağını söylemeyen, halka güven veren bir siyaset anlayışı var. Bizimki bu ikinci anlayış. Birinci anlayışın ne olduğunu herhalde halkımız gayet iyi biliyor. Değerli arkadaşlar, burası sadece Amasya için değil, bölge için de çok önemli bir hastane olacak. Bölgesel nitelikte bir hastaneyi inşa edeceğiz inşallah. Altyapısı tamamlandığında, bu güzel eser ortaya çıktığında Samsun, Çorum, Tokat gibi çevre illere de destek olacak, oradaki vatandaşlarımıza da hizmet edecek, şifa olacak bir anlayış içinde planlanmış durumda. 109 yıl önceki milli ruhla bugün Amasya'dan Çanakkale geçilmedi, geçilmez diyoruz ve bu ruhu Türkiye yüzyılına taşıyacağımıza dair ahdimizi de yeniliyoruz. 81 ilimizi binalarıyla, donatılarıyla, teçhizatıyla, ambulanslarıyla en modern sağlık altyapılarına kavuşturduk.
Yaklaşık 310 bini doktor olmak üzere 1,5 milyona yakın sağlık çalışanıyla bu alandaki insan kaynağımızı da güçlendirdik. Güçlendirmeye de devam ediyoruz. Her yıl doktorlar, hemşireler, sağlık elemanları alarak bu alandaki gücümüzü de arttırıyoruz. Ülke genelinde 2,5 milyon kişiye evde sağlık hizmeti vererek hizmeti bir taraftan da insanımızın ayağına götürüyoruz. Hastaneye gelemeyecek durumda olana biz sağlık hizmetini evine götürüyoruz. Bugün de 600 yataklı hastanemizin temelini atıyoruz. Ancak şunu hemen belirtelim. Bu hastane 600 yataklı diye geçiyor ama belli bir esnekliği var, kapasitesi var. İhtiyaç duyulduğu anda 768 yatağa çıkabilecek şekilde planlanmış bir hastane. Dolayısıyla çok büyük ölçekli bir hastaneden bahsediyoruz. Bunları verelim. Buyurun. Sağ olun. Başarılar dileriz. Hadi bakalım. Devam edelim. Merhaba arkadaşlar. Sağ ol. Nasılsınız? Sağ ol. Sizler de sağ olun. Evet, teşekkür ederim. Teşekkür ederiz. Sağ olun.